Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtmak için böyle bir video açmak istedim. Böyle kutumuz var. İçinde de oyuncak var. Şurada böyle popit yapmıştım, el yapımı. Bakın. Ay. Böyle ama çok kötü oldu. Ben beğenmedim. Daha doğrusu. Videoyu neden açtım? Bu kutuyu açacağız. Bir de popitimi tanıtacağım. Hiç uzun yıllardan beri popiti tanıtmadım. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim nerede yaşadığım ve nerede oturduğum ve adımı söyleyeceğim. Çünkü tanışmadık daha. Bazıları adlarımı yorumlarda soruyor falan. Yazıştıklarımızda. Adın ne, adın ne? Bir sürü yorumlar geliyor. Adım Pamuk. Soyadım Su. Pamuk Su. Bilmiyorum ailem niye bu ismi koydu. Hiç haberim yoktu yani. Üf, yani güzel bir isim. Bilmiyorum. Başka bildiğim şeyler yok. Nerede doğdum? Antalya'da doğdum. Şu anda Antalya'da oturuyorum. Zaten Antalya'dan buradan bağlanıyorum. Yani Antalya'nın havası birazcık değişik. Havuzlara giriyorum. Öyle. Zaten birazcık hastayım. Burnum tıkandı neredeyse yani. Çok bugünlerde çok fazla havuza girdiğim için yüzüm kıpkırmızı oldu. Normalde benim bembeyazdı yüzüm. Ay. Bunu ben pek beğenmedim. Bir gün boyayacağım. Arkadaşlar konumuza geçelim. Çünkü 2 saatten beri konuştuk. Nerede doğduğumu, nerede yaşadığımı adına kadar söyledim. Şöyle belgeç için. Ha. Alo. Bata, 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 bata. Önce bunu niye delmek istediğimi söyleyeyim. Bunda bebek var ama ne bebeği olduğunu bilmiyorum. Hiç açmadım, hiç kimse hazırlamadı. Ben hazırlamadım. Daha doğrusu arkadaşım hazırladı ve ben çok sabırsızlandım. Sürpriz dedi. Sürprize hiçbir zaman söylenmez. Yani söylenirse şu gülleri çok sevdim. Ay, camı kapatayım ya. İkide bir aklıma geliyor. Buz gibi nereden geliyor diyorum. Bakın. <laughs> Delmek istemiyorum. Birazcık oynayacağım.
Arkadaşım dedi ki böyle oynayabiliyormuşuz. Çiçeği ellediğimizde böyle pamukların içinde gibi hissediyormuşuz. Ben bunun YouTube videosunu gördüm bir kere. Bu arada takip etmeyen varsa takip etsin. Çok sevinirim. Severim. Severim ne? Severim. <laughs> Düzgün konuşmayı unutmuşum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben niye ikide bir konuşuyorum? Şunu açmak istiyorum. Arkadaşımın bir süredir uğraştı şeye. Ne yaptım? Allah! Bu düşündüğüm şey olmasın. Onu hiç vermek istemezdi. Evet, düşündüğüm şey. Böyle. <laughs> Bunun diğer parçası nerede ayakkabının? Ve oh! Bakın. Gelmiyor. Ah, geldi. Gitti paket. Paket gitti. Paket. Pat. Unuttum konuşmayı da yani. Ya arkadaşımın çok uğraştığı şeylere bakar mısın? Hı. Lol bebeği. Bakın çok tatlı. Giyindireceğim bunu. Hiçbir şey yok. <laughs> Bir mesaj bile not yazmamış. Aa, not var aslında. Notu çıkartıp geleceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar sonunda zor çıkarttım. Burada aç yazıyor. Arkadaşım ya kusura bakma, doğum gününde aç dedi. Sonunda lol bebeği giydiririz. Doğum gününde aç dedi ama ya arkadaşım ben sabırsızım birazcık. Arkadaşlar bakar mısınız? Yardım neredeyse. Çok zor. Bir de en dibe sokmuş. Şöyle. Orada gözükmedi. Aynı renkteler ya, o yüzden. Şimdi açalım. Nerede? Aç yazıyor. Daha birinci katını açtım. Çok merak ediyorum ne yazmış.
Yazmış ki seni çok seviyorum arkadaşım. İyi ki varsın. <clears throat> İyi ki doğdun. İyi ömürler nasip etsin. İnşallah yakın zamanda YouTuber olursun. Çok teşekkürler. Ecrin'in E'si, Elif'in E, ay Elif'in E'si. Oo, okumayı da unutmuşum yani. Elif'in E'si yani arkadaşımın Elif'in E'si oluyor. Bakın P yazmış yanlışlıkla. Zaten söylemişti bana, bir ben düzelteyim. Ona uygun bir kalemim vardı en son. Tamam. Aynı şeyde onlar. Böyle. Of. Arkadaşım seni çok seviyorum ya. Teşekkürler. Nerede kalmıştık unuttum. Arkadaşım çok teşekkürler. Sana da uzun ömür versin Allah. Ya şimdi unuttuk. Bebeği giydirmeyi. Bakar mısınız? Çıplak kaldı ya. Göstermeyeyim ya. Şimdi bu üstü var. Burada çok güzel. <laughs> Benim olsun. Benim olsun. Ama ben daha büyüğüm senden. Sen küçücük bir bebeksin. Perdede gözüm var. Çünkü ikide bir şey oluyor ya. Şimdi abim geçti bu arada. Kapıdan. Böyle oldu. Çok güzel. Bana versin. Küçülüp de ben giyeceğim. Ay küçültüp ben giyeceğim. Ya da ben kendimi küçülteceğim bunun için. Bakın. Dur. <laughs> Dur arkadaşlar. Ay çok güzel. Ağzına böyle su doldurunca böyle su fışkırtıyormuş. Bir gün çekeceğim onu da. Ya arkadaşıma buradan çok uzun ömürler söylüyorum. Zaten onu da bu yapmıştı. O yapmıştı. Yani ben çok sevdim bunu. Hazır popitlerden daha iyi. Bakın. Böyle. Çok iyi. Net. Ama yani güzel bir oyuncak. Buna para vereceğinize yani bunu daha iyi. Ama hafif böyle yırtılabilir. Sıkıntı yok. Zoomlasın. Zoomlasın.
Böyle bir şeyler çizmeye çalıştım. Kulağım kaşındı bu arada. Burada da Popit var. Popit'i de tanıtayım size şimdi bu videoyu çekmişken. Bu daha çok ses çıkartıyor. Çünkü kağıttan burası daha sesli tarafı. Şöyle. Şimdi şunu yapayım. Bir tane. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu gülleri büyük ihtimalle ben kolye tasarımları yaptığım için bunlarda kullanacağım. Çünkü ziyan olmasın. Aa, cırt cırtı varmış. Buradan açılıyormuş. Ben daha önceden niye düşünemedim. Yırttım güzelim şeyi. Herhalde burası ev. Böyle kıyafetleri atıp ev. Böyle yan bir ev. Çok güzel. Böyle depolama odası. Sanki böyle çamaşır makinesi. Buraya basınca çalışıyor. Böyle buraya basınca kapanıyor. Çok güzel. Bu çekme şeyi işte, kablo şeyi. Ben bunları yanları kapatırım. Ya da bantla şuraları sabitlerim. Zaten bir tane daha yapma şansım oluyor. Çünkü daha var. Arkadaşımın yazdığı kağıdı yapabilirim. Bakın. Ben bunu saklayacağım. Saklama kutum nereye gitmişti en son? Nereye gitti ya? Neyse. Saklama evime bari. Bakın size saklama evimi göstereceğim. Burada oyuncaklarım var. Şu bebek lanetli bebeğin şeyinde kullanacağım. Bu. Böyle. Çok büyük ev. Burada oynatma oyunu oynayacağım bir gün. Bu şimdi mutfak seti de geçecek. Bu bebek lanetli, çekil. Gitti. Bu da benim bir tane daha bebeğim var. Burada da yatak var abimin. Altı benim şurası. <laughs> Evi dolaştırdım neredeyse yani. <clears throat> Bakın ya, ben şu kartı saklayacağım ömür boyuna kadar. Atamıyorum. <laughs> Değer vereceğim kağıda. Ben bunu nereye koysam? <laughs> Arkadaşlar bir de şişe popitler yapılıyor. Ben bir gün deneyeceğim. Ay, ay. Bazen hafif hapşuruklarım oluyor.
Ben bunu yeniden yapmayı ben deneyeceğim. Ay pardon arkadaşlar. Bunu yeniden yapacağım. Uuu. Öbür videomda ya lanetli ya da o ev oynatma çekeceğim. Oy saçım gidiyor ikide bir. Ya lanetli bebeği ya da şeyi çekeceğim. Bilmiyorum. Ne çeksem. See you, see you, you shy. Ay. <clears throat> Ağzımdaki ses çok kötü ya. Arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Bugün çok şeyi yaptık. Bir sürü popitimi tanıttım. Bu kutuyu açtık. LOL bebeğimle vakit geçirdik. Bu popiti gösterdim. Kağıt popiti. Şimdilik videomuz bu kadar. Sizi çok öpüyorum. Selamlarımı söylüyorum. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sürü şimdilik videomuz bu kadar dedim. Neyse arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olduysanız sizi buradan çok öpücüklerimi söylüyorum. Hoşçakalın.